Herkese merhaba. Bugün sizlere okul tavsiyeleri vereceğim. Bana en çok gelen sorulardan biri işte okulda nasıl davranmalıyız, arkadaş edinmek için neler yapmalıyız? İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Kendiniz gibi olun. Nasıl rahat ediyorsanız öyle davranın. Hani özellikle kendinizi kalıba sokmanıza gerek yok. İnsanlar sevsin diye e, kendi kişiliğinizden vazgeçmenize veya olmadığınız bir gibi davranmanıza gerek yok. Hepimizin kötü özellikleri var. Hepimizin istemediği, kurtulmak istediği çok fazla kötü özelliği olabilir. Önemli olan bunu değiştirmeyi istemeniz, bunun farkına varmanız. Ee, inanın insanların ne dediğinin o zaman hiçbir önemi kalmıyor. Olmadığınız biri gibi davranmanıza, kendinizi belli kalıplara sokmanıza gerek yok. Okulun en popüleri olmak zorunda değilsiniz. Okuldaki en cool kız olmak zorunda değilsiniz veya e, okulun en cool erkeği olmak zorunda değilsiniz. Önemli olan sizin okulda e, zaten sınavlarınız ve derslerinizin arasında biraz da olsun eğlenebilmek, yeni insanlarla tanışmak, kendinizi geliştirmek olmalı. İnsanlara rol yapmak için gitmenize gerek yok. Başkalarına olmadığınız biri gibi e, görünmenize gerek yok. Böyle olunca zaten kendinizi okulda çok rahatsız hissedeceksiniz ve bu bir süre sonra yorucu olmaya başlayacak. Eğer karakterinizde veya fiziksel görünüşünüzde beğenmediğiniz bir nokta varsa bunu değiştirin. Ama sadece bunu kendiniz istediğiniz için değiştirin. Başka biri istiyor diye sırf sevdiğiniz şeylerden, karakterinizden veya fiziksel görünüşünüzden vazgeçmeyin. Onları değiştirmeye çalışmayın. Sadece kendiniz istiyorsunuz diye kendiniz için yapın. Sizin hayatınız hakkında söz sahibi olan insanlar sadece sizin seçebileceğiniz insanlardır. Hani zaten diğer insanlar öyle ya da böyle her türlü eleştirecek bir şey bulacaktır. Ama burada en önemli olan onları gerçekten duymamazlıktan gelmeniz. Hani konuşacaklar, önceden de konuşmuş olabilirler. Belki bir süre daha konuşmaya devam edecekler sizin hakkınızda. Ee, kötü yorumlar yapacaklar, gerçekten sizi üzecekler. Fakat bunu duymamazlıktan geldiğinizde, onları gerçekten umursamadığınızda e, her şeyin ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. İnanın o insanlarla uğraşmak, o insanlara laf yetiştirmek, e, o insanlara saldırmak bir çözüm değil. E, sadece onlar gibi olmaya başlarsınız bir süre sonra. Bunun için onları duymayın. Görmezden gelin. Bir süre sonra o da sıkılacak zaten. Bir süre sonra belki saldıracak başka bir insan bulacak. O insanları kendi haline bırakmanız bazen en iyi çözüm oluyor. Hatta bence her zaman en iyi çözüm bu oluyor. Birincisi kendiniz gibi olmak ve ikincisi insanların dediklerini umursamamak. Bu ikisini yapmayı başarırsanız okulda gerçekten çok eğlenirsiniz. Okul sizin için güzel ve eğlenceli bir hal alır. Kendinizle uyumlu, e, Gerek fikir olarak gerek duygusal açıdan kendinize yakın bulacağınız insanlar olacaktır. Onlarla konuşmaktan çekinmeyin. Şunu unutmayın, her şey geçici. Önemli olan bu olaylardan e, ne tür dersler çıkardığınız. Size yapılmasından gerçekten hoşlanmadığınız bir şeyi başkasına yapmayın. Evet, bu çok klasik olabilir. Belki anneniz veya e, öğretmeniniz gibi konuşmuş olabilirim. Kısaca toparlamam gerekirse size okul ve hayata dair verebileceğim tavsiyeleri sayıyorum. İlk olarak kendiniz gibi olun. Kendinizi her daim geliştirin. Diğer insanların dediklerini hayatınızın hiçbir anında umursamayın. Tabii ki fikirlerine değer verdiğiniz insanlar hariç. Sevdiğiniz şey için mücadele etmekten ve ona inanmaktan, kendinize inanmaktan vazgeçmeyin. Kendinizi kalıplara sokmayın. Ee, eğer kendinizi kalıplara sokarsanız bir başkasından zaten farkınız kalmaz. Pozitif olmak, gerekirse bir Pollyanna olmak kesinlikle utanç verici veya gülünç bir şey değil. Ee, duygusal olmanız utanç verici bir şey değil. Bunlar tamamen sizin karakterinizle alakalı ve siz kendi karakterinizden utanıp onu saklamaya çalışırsanız diğer insanlar buna saygı duymaz. Hayatınıza diğer insanların müdahale etmesine izin vermeyin. Kendi sevdiğiniz gibi yapın. İçinizden geldiği gibi davranın. Kendi kararlarınızla hareket edin. Güzel şeyleri görmeye çalışın. Diğer insanların ne dediğinin bir önemi yok. Asla el alem ne der kafasında e, düşüren insanlardan olmayın. Çünkü eğer insanların dediklerini bu kadar umursarsanız, insanlara sürekli bir şeyleri e, veya kendinizi kabul ettirmeye, beğendirmeye çalışırsanız bu sizi istemediğiniz bir hayatı e, yaşamaya götürür. Ve şunu unutmayın, hiçbir zaman son değildir. Her zaman bir şansınız, bir hakkınız daha vardır. Her zaman e, yapabileceğiniz başka bir yol daha vardır. Bunun için umudunuzu e, asla kaybetmeyin. Hangi konuda olursa olsun. Mutlu anlarınızı olumsuz şeyler düşünerek, olumsuz ve negatif şeylere odaklanarak harcamayın. Bir kere yaşıyoruz. Hayatımızda bir kere liseye gideceğiz. Bir kez ortaokul sıralarında oturacağız. Ve bunu en iyi şekilde, en güzel şekilde değerlendirmek en başta sizin elinizde. Ve size bir sürprizim var. Üzerimde görmüş olduğunuz e, bluzu da aldığım SheIn markası ve ben e, bir çekiliş yapmaya karar verdik. Ayrıca bu çekilişe e, katılıp kazanamasanız bile veya katılmasanız bile Shein'de geçerli olacak yüzde kırklık bir indirim kuponundan faydalanabileceksiniz. E, S E P kırk diye bir kod yazdığınızda alışverişinizden e, direkt yüzde kırk indirime düşeceklerdir zaten. Bu kod da yirmi altı Eylül'e kadar geçerli olacak.
Bu çekilişte otuz dolarlık e, harcamanız için verilecek olan bir kupon olacak. E, çekiliş kazananına, yani bir kişiye e, aşağıdan internet sitelerine bakarsanız aslında otuz dolara çok güzel şeyler alabileceğinizi, birden fazla ürün alabileceğinizi söyleyebilirim. Çekilişin kurallarından biraz bahsedeceğim. E, yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Bu kısmı lütfen dikkatli dinleyin, yoksa boşu boşuna hani çekilişten diskalifiye olmayın. İlk olarak yapmanız gereken şey kanalıma abone olmak. Bak, aşağıdan abone olabilirsiniz. İkincisi Shein'e üye olmak. Aşağıya linkini bırakacağım. Çok kolay ve basit, birkaç adımı tamamladıktan sonra direkt üye olabiliyorsunuz. Ee, ben de üye olduğum için çok zor olmadığını, birkaç dakikanızı bile almadığını söyleyebilirim. yirmi yedi Eylül saat yirmi sıfır sıfırda çekiliş kapanacak. Ondan sonraki katılımları ne yazık ki kabul edemeyeceğim. Bunun için dediğim gibi yapmanız gereken iki tane basit adım var. Kanalıma abone olmak ve Shein'e üye olmak. Daha sonra tabii ki buraya yorum yazmanız gerek ki ben katıldığınızı bileyim. Ve lütfen açıklamalar kısmına bakmayı unutmayın. Orada belki gözden kaçırdığınız veya yapmayı unuttuğunuz bir şey olabilir. Ayrıca videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir okul serisi, yani okula dönüş serisi yapacağım. Bunu ilk olarak zaten okul tavsiyeleri e, videomla başladım. Bundan sonraki videomun tabii ki okul hakkında e, ne olmasını istersiniz? Hani bu okul alışverişi olabilir, okulun ilk günü tarzında bir video olabilir. E, veya daha orijinal fikirleriniz varsa lütfen yorum olarak belirtmeyi unutmayın. E, hepinizi çok seviyorum. Umarım beklediğinizden çok daha güzel bir yıl geçirirsiniz. Umarım tavsiyelerim size veya bir arkadaşınıza yardımcı olabilir. Umarım tavsiyelerimi beğenmişsinizdir. Kafanıza takılan, kafanızı meşgul eden bir sorun varsa ve benden bir öneri istiyorsanız, size yardımcı olmamı istiyorsanız lütfen aşağıda bana ulaşın kısmındaki sosyal medya hesaplarımdan bana mesaj gönderebilirsiniz. En kısa süre içerisinde zaten dönüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı, çekilişe de katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.